Oh boy, boy, check me out, man. Mm. Mm, motherfucker, don't play with me, bitch. I'm a motherfucking gangster in this motherfucker. Don't play with me. By the way, I'm a motherfucking sexiest man alive, man. And don't come up to me with that bullshit that you don't think so. Fuck your opinion. This is a fact, motherfucker. This is scientifically proven. I'm the sexiest motherfucker alive. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi mm, fuck adamı. Bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte testosteron hormonunuzu yüzde altı yüze kadar çıkarabilecek doğal bir yöntemden bahsedeceğim. Yani bu yöntemi kullanırken enjektöre ihtiyacınız olmayacak. Bu yöntemin kökü challenge hipotezine dayanıyor dostlar. Şöyle açıklayayım sizlere. Bir hiyerarşi içerisinde erkek bireyler statülerini arttırmaya çalıştıklarında veya sahip oldukları statüyü korumaya zorlandıklarında endokrin sistemlerinde, hormon sistemlerinde bazı sert değişimler ortaya çıkıyor. Bunların en önemlilerinden bir tanesi testosteron hormonlarındaki yükseliş dostlar. Bunu örnek üzerinden anlatırsam daha iyi anlayacaksınız. Şöyle düşünün, taş devrindesiniz, tamam mı? Primal bir örnek vereyim. Taş devrindesiniz, belli bir bölgeye sahipsiniz, emriniz altında çoluklar, çocuklar var, erkekler var, işte kadınlarınız var falan derken sürünün lideri sizsiniz. Alfa sizsiniz. Bir süre böyle rahat rahat yaşadınız, yönetiyorsunuz falan derken belli bir süre sonra ya işte zayıf olduğunuz bir dönemde veya sizden fiziksel olarak daha güçlü olduğunu düşünen bir adam kendi kabilenizden olur, başka bir kabileden olur, geliyor sizin sürünüzü ele geçirmek için sizi düelloya davet ediyor. Hani bu National Geography belgesellerinde dişi aslanla çiftleşebilmek için kavga eden erkek aslanlar var ya, o tarz bir şey düşünün, tamam mı? Burada ne oluyor? Sizi düelloya davet eden adam kendi statüsünü yükseltmeye çalışıyor. Alfa olmaya çalışıyor. Sürünüze, bölgenize hakim olmaya çalışıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Sahip olduğunuz alfalık yönetici statüsünü korumaya çalışıyorsunuz. İşte bu noktada challenge hipotezi bize şunu söylüyor. Burada savaşacak iki erkek savaşa başlamadan hemen önce hormonlarında, endokrin sistemlerinde bazı sert değişimler ortaya çıkacak. Bunların en önemli iki tanesi adrenalin hormonlarındaki yükseliş ve testosteron hormonlarındaki sert yükseliş. Bu yükselme neden kaynaklanıyor? Birazdan ölümüne savaşacak erkekler hayatta kalma olasılıklarını yükseltsinler, performanslarını yükseltsinler, başarı olasılıklarını yükseltsinler diye. Mücadele öncesinde testosteron ve adrenalin hormonlarında yükseliş yaşayan erkekler mücadele sonrasında farklı değişimler de yaşayacaklar. Eğer mücadeleyi kaybettiyseniz mücadeleyi kaybeden erkek testosteron hormonunda düşüş yaşıyor. Mücadeleyi kazanan erkek testosteron hormonunu yüksek seviyede korumaya devam ediyor. Ondan kaynaklı mücadeleye girdiklerinde ikisi de böyleyken mücadeleyi kaybeden bu şekilde bürünmeye başlıyor. Tehdit oluşturmamaya çalışıyor. Mücadeleyi kazanan da Bak gördünüz değil mi, amına koydum onu, başka isteyen var mı lan falan diye geziyor ortalıkta. Alfa olduğunu gösteriyor. Ama hak ediyor mu? Ediyor. Ben daha demin zaten ölümüne savaşa girmişim, savaşı kazanmışım, sikerim belanızı falan demek çok normal dostlar. İşte bu challenge hipotezi. Dostlar bu konsept günümüzde de birçok fiziksel sporda araştırılmış, gözlemlenmiş, uygulanmış, sınanmış ve doğruluğu kanıtlanmıştır. Yalnız şu soru işaretine geliyoruz şimdi. Şu an normal bir hayattayız değil mi? Herkes sporda yarışmıyor. Herkes bir mücadele içerisinde değil fiziksel olarak. Mental olarak ama hepimiz bir mücadele içerisindeyiz. Peki profesör, fiziksel olmadan sadece mental mücadele içerisinde de böyle bir testosteron yükselişi yaşayabilir miyiz? Ya işte sınava çalışırken, sınavdaki insanlarla yarışırken veya bir tartışma içerisindeyken işte konuşurken falan veya herhangi bir fiziksel mücadele gerektirmeyen aktivitede de böyle testosteron yükselişi yaşayabilir miyiz? İşte bu videonun ana konusuna bu soruyla birlikte geçiyoruz dostlar. Evet, yaşayabilirsiniz. Tam da bu soruyu cevaplayacak bir araştırmayla karşınızdayım dostlar. altı tane elit seviye, dünya seviyesinde satranç oyuncusunu alıyorlar. Rekabet içerisinde, bunların hepsi elit bu arada, tehlikeli adamlar birbirlerine karşı. Bundan kaynaklı bu hormon yükselişleri daha sert. Öyle düşünün. Bu altı işte satranç oyuncusunu birbirleriyle eşleştiriyorlar ve maçlar geçtikçe tükürük sıvısını alarak testosteron hormonlarını ölçüyorlar, değişimleri ölçüyorlar. Ve şunu gözlemliyorlar, işte yüzde aşağı yukarı otuzlardan yüzde altı yüzlere kadar çıkan değişimler gözleniyor dostlar testosteron seviyelerinde. Tabii ki yüzde altı yüz biraz daha absürt seviye. İşte satranç oynarken hepinizin testosteron hormonu yüzde altı yüze çıkmayacak veya rekabet içerisindeyken testosteron hormonunuz yüzde altı yüze çıkmayacak. Bu doğal sınırlar içerisinde işte üç yüz nanogram bölü desilitreden bin iki yüz nanogram bölü desilitre arasında, yani doğal sınırlar içerisinde alt sınırdaysanız, üç yüzlerdeyseniz yukarıya doğru çıkma olasılığı çok yüksek. Yükseklere çıkarsınız yani. Veya üç yüzün daha da altındaysanız daha büyük yükselişler yaşayabilirsiniz. Bu önemli. Ama siz zaten dokuz yüzlerdeyseniz bin iki yüzün üzerine çıkamayacaksınız. Değişiminiz az olacak. Buradaki yüzde altı yüz diyorum ya. Hali hazırda düşük testosteron seviyesine sahip insanlar çok büyük değişimler yaşayabilirler. Ama yüksek olanlar o kadar büyük değişimler yaşamazlar. Ama değişim yaşayacağınız kesin. Yani sorunuzun cevabı evet dostlar. Sadece fiziksel mücadelede değil, mental mücadele içerisinde de endokrin sisteminizde değişiklikler ortaya çıkıyor. Yani testosteron hormonunuz yüzde yirmi civarlarından yüzde altı yüzlere kadar yükselişler yaşayabiliyor. Yalnız tabii ki bu süreç, testosteron hormonunuzun zirvede kaldığı süreç uzun bir süreç değil. Aşağı yukarı saatler içerisinde, mücadele bittikten sonra saatler içerisinde veya bir iki gün içerisinde testosteron hormonunuz normal seviyelere dönüyor. Peki biz bundan fayda sağlayabilmek için nasıl bir strateji uygulayabiliriz? Kendinizi olabildiğince bu mücadele durumu içerisinde hayatınız sürecinde tutmaya çalışacaksınız. Yani bir saat mücadelede kalıp on sene mücadeleden çıkacağım diye bir şey yok. Sürekli kendinizi böyle ufaktan diken üstünde tutarsanız, mücadele içerisinde tutarsanız bu testosteron seviyeniz normalden daha üst sınırlara çıkacaktır. Tabii ki yüzde altı yüzde kalmayacaktır sürekli.
Ama yükselecektir. yüzde yetmişlere, yüzde seksenlere, bazılarında yüzde yüz artışlara falan çıkacaktır. Kendinizi mücadele içerisinde tutarsınız. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bunu eski dönemlerde insanlar çok rahat yapıyordu. Zaten eski dönemler, bundan yüz yıl, iki yüz önce, iki yüz yıl öncesinde falan gidin. Adamlar sürekli savaş içerisinde, kan davaları var. İşte sokakta birbirlerini vuruyorlar. Hırsızlık, mırsızlık bilmem ne. Polisler yok, düzen yok, anarşi var, bilmem ne var falan derken insanlar sürekli böyle hayatta kalma mücadelesi içerisindeler. Yaşama mücadelesi içerisindeler. Ölme, ölecek miyim bugün, ölmeyecek miyim? Savaşa gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Ailemi koruyabilecek miyim, koruyamayacak mıyım? Bu orospu çocuğunda silah var gibi bana sıkar mı sıkmaz mı derken tribe giriyorlar. Sürekli bir diken üstündeler ve bu şekilde testosteron hormonları zirvede. Ama şu anki döneme bakıyorsunuz, bu tehditlerin hiçbiri yok. İşte düzen sağlanmış, sokakta kimse birbirini vurmuyor, kan davaları yok, savaş eskisi kadar fazla değil, işte diken üstünde gezmiyorsunuz, kendimi korumak zorunda değilim, polisler işi görüyor zaten, ailemi korumayacağım, kavga yok, gürültü yok, bilmem ne yok. Yani günümüzde hayat şartları yumuşadığı için erkeklerin içerisinde bulunduğu rekabet ortamı düştü, testosteron hormonları düştü ve erkekler de yumuşamaya başladı. Şöyle bir söylem vardır, bir atasözü mü deyim mi bilmiyorum da belki duymuşsunuzdur. Zor hayat şartları güçlü erkekler yaratır. Güçlü erkekler kolay hayat şartları yaratır. Kolay hayat şartları yumuşak erkekler yaratır ve yumuşak erkekler zor hayat şartları yaratır. İşte şu anda bizler yumuşak erkeklerin zor hayat şartları yarattığı dönemdeyiz. Bizden önceki sağlam adamlar birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda bu ülkeyi korumak için öldüler. Bunlar öldükten sonra bize güzel hayat şartları, kolay hayat şartları, yumuşak hayat şartları bıraktılar. Yumuşak hayat şartlarıyla birlikte erkekler de yumuşamaya başladı. Ne azim kaldı, ne hırs kaldı, ne özveri kaldı, ne testosteron kaldı, ne sperm sayısı kaldı, hiçbir şey kalmadı. Manita gibi davranmaya başladılar. Geldiğimiz hale bak. Peki profesör, biz bu duruma nasıl mani olacağız? Testosteron hormonumuzun düşüşünü nasıl durduracağız? Nasıl yükselteceğiz? Eskiler kadar nasıl azimli olacağız? Eski adamlar kadar nasıl mücadele isteğine sahip olacağız? Nasıl hırslı olacağız? Testosteron hormonumuzu yükselterek. Testosteron hormonumuzu nasıl yükselteceğiz? İşte bu noktada challenge hipotezini primal seviyeden, yani o mağara adamı dönemlerinden modern döneme, daha insancıl döneme uyarlamamız gerekiyor. Eskiden fiziksel olarak savaşırdık. Yani ben statümü arttırmak istiyorsam giderdim benden daha güçlü insanların, daha güçlü adamların bulunduğu yere giderdim. Onları yenerdim. Onların sahip olduğu şeylere fiziksel olarak yenerdim. Öldürürdüm yani. Onların sahip olduğu işte mekana, kadınlara, çoluklara, çocuklara, erkeklere sahip olurdum. Güce sahip olurdum. Alfa olurdum. Şu anda adamı öldürmek yerine adamdan daha bilgili bir hale gelmemiz gerekiyor. Daha tecrübeli bir hale gelmemiz gerekiyor. Daha becerikli bir hale gelmemiz gerekiyor. Daha fazla para kazanmamız gerekiyor. Şimdi ne yapacağım yani? Benden fiziksel olarak güçlü olan adamların yanına değil de Benden beceri olarak, bilgi olarak, işte para olarak, statü olarak daha güçlü adamların yanına gideceğim. Bu adamlara yetişmeye çalışacağım. Bu adamlar kadar bilgili olmaya çalışacağım. Bu adamlar kadar becerikli olmaya, para kazanmaya çalışacağım. Bu şekilde onları düelloya davet edeceğim. Yani girdim adamların ortamına. Adamlar benden daha tecrübeli, benden daha bilgili, benden daha zeki, benden daha fazla paraya sahip, benden daha fazla her şeye sahip falan derken ben ne yapıyorum? Aşağıdayken becerimi yükseltmeye başlıyorum. Bilgimi yükseltmeye başlıyorum. Tecrübemi yükseltmeye başlıyorum. Paramı yükseltmeye başlıyorum derken onların seviyesine yaklaşıyorum. Ne oluyor? Onları düelloya davet ediyorum. Çünkü onları geçersem, onlardan daha bilgili olursam, onlardan daha fazla paraya sahip olursam, onlardan daha fazla etkiye sahip olacağım. Yani onların bölgesini ele geçireceğim. Onlar ne yapıyorlar? Benim onları geçmemem için kendileri de yükselmeye devam ediyorlar. Ne oluyor yani? Hep beraber yükseliyoruz. Buradan kaynaklı mücadele ortamı ortaya çıkmış oluyor. Birbirimizi öldürmeden mücadele ortamı yaratmış oluyoruz. Araştırmanın da gösterdiği gibi fiziksel aktivite olmaksızın, fiziksel olarak mücadeleye girmeksizin mental mücadelede, beceri mücadelesi de bizde testosteron hormonunu yükseltiyor. Bundan kaynaklı sizi bu mücadeleye yöneltecek ortamların içerisinde bulunacaksınız. Bu konuyla ilgili çok doğru ve çok yaygın bir söylem de vardır dostlar. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani sen beş tane muhallebi çocuğu adamla takılıyorsan muhallebi çocuğu gibi bir ortamda olacaksın. Kimse gelişmeye çalışmıyor. Kimse daha çok bilgi kazanmaya çalışmıyor. Kimse para kazanmaya çalışmıyor. Oturuyorsunuz mal mal işte takılıyorsunuz, şakalaşıyorsunuz falan derken bir amacınız yok. Mücadele ortamı yok. Birbirinizi yenmeye, gelişmeye çalışmıyorsunuz. Hepiniz aynı seviyede takılmaya çalışıyorsunuz. Hepiniz aynı seviyede olduğunuz için, kimse yükselmediği için kendinizi kötü de hissetmiyorsunuz. Gelişmeye de çalışmıyorsunuz. Mal mal yaşıyorsunuz. Ama beş tane makine gibi adamın yanında olursanız, kovalayan adamların yanında olursanız, her gün spora giden adamların yanında olursanız, gelişmeye çalışan, bilgilenmeye çalışan, tecrübe kazanmaya çalışan adamların yanında olursanız, hiçbir şey yapmadığınız zaman kendinizi mal gibi hissedeceksiniz. Adamlar geçiyor sizleri. Yetişmeniz lazım. Ne yapacaksınız? Mücadele psikolojisi. Ne yapacaksınız? Siz de onlar gibi gelişmeye, antrenmana gitmeye, işte para kazanmaya çalışacaksınız. Bu adamların yanında hiçbir şey yapmadan duramazsınız. Ezerler sizi çünkü. Adamlar oturur otuz tane şınav çekerler. Bakarlar siz çekmiyorsunuz. Lan muhallebi çocuğu derler. Adamlar makine gibi fizik yaparlar. Siz gök göbeksiniz. Bu ne lan derler. Baklavaya dönmüşsün anasını satayım derler. Dalga geçerler. Bunların yanında beyninizi koruyamazsınız hiçbir şey yapmadığınız zaman. Siz de yetişmek zorundasınız. Gelişmek zorundasınız. Bu ortamda testosteron hormonu zirvede olur. Anladınız mı? Böyle ortamlara sokacaksınız kendinizi. Kimseyi vurmak zorunda değilsiniz. Modern hayatta psikolojik olarak, mental olarak, beceri, bilgi, tecrübe olarak kendinizi geliştirebileceğiniz ortamlara gireceksiniz. Zaten motivasyon videolarında işte muhallebi çocuklarıyla takılmayın diyorlar. Arkadaşlarınız eşekler olmasın diyorlar. Sağlam adamlarla arkadaş olun diyorlar. Sizden daha becerikli insanların yanına gidin diyorlar. Neden diyorlar? Onlara yetişmeye çalışacaksınız. Psikolojiniz boş durmanıza izin vermeyecek. Onlara yetişmeye çalışacaksınız ve bu süreçte testosteronunuz yükselecek, başarma arzunuz yükselecek, hırsınız yükselecek, başarma olasılığınız da yükselecek. O yüzden genç brolarım, sivri karakterinizi korumak için, Başarma arzunuzu, azminizi, hırsınızı korumak için, testosteron seviyenizi zirvelerde tutmak için, başarı olasılığınızı korumak için, yükseltmek için öncelikle kendinize bir hedef belirleyin. Şu kadar sürede vücut yapacağım. Her gün spora gideceğim. İşte şöyle para kazanacağım. Şu kadar zamanda şu kadar para kazanacağım. Kendi işimi kuracağım. Şöyle büyüyeceğim, şöyle gelişeceğim diye bir hedef belirleyin. Aynı mentaliteye sahip, yine kendine hedefler koymuş, çalışan, azimli arkadaşlar edinin. Bu arkadaşların bulunduğu ortamda uzun süre bulunun. Bu ortam herkes kendini geliştirmeye çalıştığı için mücadele hırsı yaratacak, mücadele isteği, mücadele ortamı yaratacak. Bu enerji herkesin testosteron seviyesini yükseltecek ve bu yükselişle birlikte, bu azimle birlikte hepiniz birbirinizi motive edeceksiniz ve hep birlikte zirveye doğru yükseleceksiniz. Muhallebi çocuklarıyla takılmayın. Sağlam adamlarla, hırslı adamlarla, kovalayan adamlarla takılın. Böyle adam yoksa hiç kimseyle takılmayın. Tek başınıza takılın. Daha iyi anasını satayım. İşte bu videonun ana mesajı buydu dostlar. Videoyu çekerken bile testosteron hormonunda biraz yükseliş gözlemledim. Yani hissediyorum şu anda. Harbiden böyle hafiften bir ereksiyon... Neyse o kadar abartmayalım şimdi. <laughs> Evet dostlar, bu videoların devamını istiyorsanız, buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız, bu arada araştırmalar aşağıda olacak, tekrardan gidip okuyabilirsiniz. Bu videoya benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.